Malum bundan iki hafta önce bir Salzburg Gastmesse fuarını geçirdik. Ee, biz de iki şirket olarak fuara ilk defa bir fuar arenasına katıldık. Ee, bizim açımızdan çok olumlu geçti. Ee, çok ilgi, alaka, teveccüh gördü bizim her iki şirketimizde. Ee, ciddi anlamda e, iletişim bilgileri değiştirdik. Fuar dönüşünde birkaç Auftrag da geldi. Ee, yaklaşık bir yirmi yirmi beşin üzerinde Angebot yazdık. Bunların da yavaş yavaş dönüşümleri e, oluşuyor. E, yani e, de, şöyle genel değerlendirmek gerekirse e, bizim açımızdan çok pozitif geçti Gastro Salzburg Fuarı. Viyana sınırlarında için, sınırları içerisinde olan işletme sahiplerinin devletin e, vermiş olduğu yüzde altmış bir e, değişim, cihaz değişimi Förderung'u var. Ama bunun da bir takım şartları var. Şartları nedir? Yeni alacağınız cihaz eski cihazınızdan bir tık daha kilovatı düşükse, gücü düşük ise devletin yüzde altmışa varan bir yardımı, bir hibesi, bir Förderung'u var. Bu da otuz bir on ikiye kadar sürüyor. Eğer böyle bir ihtiyacı, ürün değiştirme, cihaz değiştirme ihtiyacı olan işletme sahipleri bizlere başvurarak biz gerekli bilgileri aldıktan sonra Förderstelle'ye başvuruyoruz. Bu Förderstelle'den de üç gün, maksimal beş gün içerisinde eğer şartlar yerine oturmuşsa olumlu cevap geliyor zaten. Ürün değişimini yeni yılda da yapabilirler. yüzde altmış Förderung'u hak ettikten sonra bir yıl içerisinde ürün değişimini yapabilirler. Önemli olan otuz bir on ikiye kadar o hakkı elde etmek, o hakkı kazanmaktır. Böyle bir ihtiyaçları varsa acele etsinler. Bizlere başvursunlar, biz gerekli bilgileri onlara veririz. Biz bizim şirket olarak, yeni cihaz olarak bir teklif Angebot yazmamış, yazmamız gerekiyor. Eski cihazın teknik bilgilerini, bunların hepsini dosya haline yapıp Förderstelle'ye sunuyoruz. Förderstelle de dediğim gibi üç beş gün içerisinde yüzde doksan dokuz olumlu cevap veriyor. Ee, onun dışında ürün değişimini önümüzdeki yılda yapabilirler. Evet. Bu bizim online portalımız. Burada, e, burada Anmeldung kısmı var. Buraya başvurarak e, biz onların e, Zuganglarını freigeben yapıyoruz. Zaten bütün fiyatları da burada görebiliyorlar. Ee, burada yaklaşık iki binin, iki binin üzerinde e, ürün çeşitimiz var. Şuraya shop'a bastıklarında kategoriler ortaya çıkacak. Biraz daha beklersek bakın şurada. Burada bütün kategori, ürün kategorileri vardır. Buradan aradıkları ürünü buradan bulabilirler. Bir özelliği daha var. O da çok önemli bir özellik. Şuradan bahsedeyim. Bak şuraya bastıklarında bu bir ürün kategorisidir. Şunun üzerine bir sefer daha tıkladıklarında bir pencere daha açılacak. Ne diyor? Lagerstand, ein Stück sofort verfügbar. Bu bizim depomuzda mevcuttur.
Evet.
Böyle bir ihtiyaçları olduğunda e, gelip ürünü bizden temin edebilirler. Çok hızlı, e, schnell ve kaliteli hizmet. Biz yirmi üçüncü bölgedeyiz. Gorkistraße on on iki numaradayız. Ee, Bahsettiğim gibi iki e, alanda hizmet veriyoruz. Endüstriyel mutfak tasarımı, proje ve gıda. Asıl işimiz gıdacı ama endüstri on on iki yıldır da endüstriyel mutfak e, alanında hizmet veriyoruz.